Can ne oluyor? Bir şey söylesene. Can bir şey söyle.
O bebek hiç yoktu değil mi Elif? En başından beri beni kandırdın değil mi? Bana yalan söyledin!
Ya Can ne saçmalıyorsun sen?
Ya ne saçmalaması? En başından beri beni kandırdın. Bana doğruyu söyle, gerçeği söyle. Aklımı kaçırmak üzereyim ben. Ben olmayan bir bebek için mi bu kadar kahroldum? Gözyaşı döktüm.
Ya Can kim sokuyor aklına bunları, o Ayşegül mü?
Bırak şimdi Ayşegül'ü falan. Niye yalan söyledin bana? Ha? Neden? Neden? Ben ne yaptım Elif? Ben ne yaptım sana? Ben bunları hak edecek ne yaptım? Ne yaptım sana?
Can! Can dikkat et!
Elif in.
Ne?
İn aşağıya.
Can ne olur.
Elif artık görüşmemizin bir anlamı yok. Seni daha fazla görmek istemiyorum. Evi de terk ediyorum. En yakın zamanda da boşanma işlemlerine başlıyoruz. İn aşağı.
Can kime inanacağını iyi seç. Ben senden ayrılmak istemiyorum.
Elif in aşağı!